Senden Daha Güzel'in başrolleri Burak Çelik ve Cemre Baysel kimdir? bin dokuz yüz doksan ikide İstanbul'da doğmuş olan Burak Çelik, bir doksan boy, seksen üç kilo ağırlığındadır. İlk olarak Best Model of Turkey yarışmasında birinci oldu. Bu başarısından sonra birçok dizide rol aldı. İlk olarak Karagül dizisinde Serdar karakteriyle yüz bölüm kadar rol aldı ve bu onun dizi sektöründeki ilk adımları oldu. Sonrasında Hayat Sevince Güzel adlı yaz dizisinde Barış karakterini canlandırdı. Söz dizisinde Selim karakteri olarak gördüğümüz Burak Çelik, Sevgili Geçmiş adlı dizide Mahir karakterini oynamıştı. Son olarak iki bin yirmi yılında çok tutulan Kuruluş Osman dizisinde Kongar olarak karşımıza çıkmıştı. Başarılı oyuncu Cemre Baysel ise bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinde İzmir'de dünyaya gelmiştir. bir altmış altı boyunda ve elli üç kilo olan Cemre Baysel, Ege Üniversitesi'nde resim öğretmenliği bölümünde okumuştur. İlk olarak iki bin on dört yılında çekilmiş olan Yeşil Deniz dizisinde karşımıza çıkan Cemre Baysel'in ilk oyunculuk deneyimi bu dizide olmuştur. Sonrasında ise T R T bir ekranlarında yayınlanan Payitaht Abdülhamit dizisinde Firuze karakteri, yine T R T bir'de yayınlanan Elimi Bırakma dizisinde Melis karakterini canlandırmış ve bu diziler ile tanınmaya başlamıştır. Son olarak Baht Oyunu dizisinde Ada karakterini canlandıran Cemre Baysel'in yıldızının parladığı dizi Baht Oyunu olmuştur. Ayrıca kırk yedinci Altın Kelebek Ödülleri'nde Yükselen Yıldız Ödülü ve Kızlar Soruyor Yılın Enleri Ödüllerinde ise Yılın En İyi Dizi Çifti Ödülünü Baht Oyunu ile kazanmıştır. Dizimatiği takipte kalın, yeni dizi haberlerini kaçırmayın. Hoşça kalın.